EKPSS TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün askerliğe elverişli raporu nasıl alınıyor? Yani askerliğe elverişli değildir durumu nedir arkadaşlar? Bundan bahsedeceğim. Şimdi videoyu baştan sona izlerseniz size enteresan bilgilerden bahsedeceğim. Daha sonra mevzuatı göstereceğim arkadaşlar. Bakın mevzuatta neler yazıyor. Mevzuatı hep birlikte inceleyeceğiz. Mevzuattan gerçek maddelere biz bakacağız. Yani atmasyon konuşmayacağız. Şimdi ben bir durumdan bahsedeceğim. Bakın kanalımızı da açayım tekrar. EKPSS TV kanalımızda arkadaşlar her türlü video mevcut. Engelliler adına, EKPSS adına, ÖTV indirimli araçlar adına bakın iş ilanları paylaşıyoruz. EKPSS'yi paylaşıyoruz. Her şeyi paylaşıyoruz. Konu anlatımları, testler. Buradan videolardan, oynatma listelerinden bak hepsine ulaşabilirsiniz. Şimdi askerliğe elverişli değildirle alakalı size bir kısaca bir şey anlatacağım. Kendimle alakalı bakın iyi dinleyin şimdi. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle diyor arkadaşlar. Bakın burası mevzuat. Şimdi mevzuata bakacağız birazdan da ben bir anlatayım önce. Şimdi diyor ki mesela %40'ın altındaysan askerliğe elverişli raporu alamazsın diye söylemler var. Bazı insanlar bundan bahsediyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Böyle bir şey söz konusu değil. Neden? Kendimden örnek vereceğim. Şimdi ben hastalığımın ilk yıllarında, ortalarında yani 3. 4. yılında ben biliyorsunuz ki 1,5 sene önce karaciğer nakli oldum. Yani ben bunda askerliğe gitmek için arkadaşlar başvuru yaptım. O zaman raporum %35'ti. Bakın %40 değildi. %35 raporla arkadaşlar ben askerliğe elverişli değildir raporu verdiler bana kontrollerim sonucunda. Yani ben başvursam raporumu %55-60 yapamaz mıydım? Yapardım o zaman da. Ama ben raporumu artırma gereği duymadım o zamanlar. Çünkü kendimi sağlıklı hissediyordum. %35 gibi bir raporum vardı. Buna rağmen bana o yıllarda askerliğe elverişli değildir raporu verdiler %35 raporla. Bunu neye kaynaklanarak veriyorlar? Hastalığınızın derecesine, hastalığınıza, yani hastalığınızın durumuna, hastalığınızın ne olduğuna bakarak askeri hastaneler buna karar veriyor. Bakın önceki raporunuzla bir alakası yok. Senin istediğin kadar raporun olsun. %70 raporla askerliğe giden de var. Benim gibi böyle %30'da 35'te gitmeyen arkadaşlar da mevcut. Böyle bir örnek vermek istedim sizlere de. Şimdi bakın arkadaşlar kanalımızdan buradan tekrar gösteriyorum. EKPSS TV kanalımız. Geriye doğru geldim. Mevzuat. Şimdi mevzuatı hep birlikte inceleyelim. Askerliğe elverişli değildir hakkında mevzuatta neler geçiyor? Mevzuat gov.tr, buna siz de bakabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Aşağıya doğru indim. Şimdi önemli maddeler var. Ancak bakın sağlık muayenesi yazıyor mesela. Bununla ilgili madde var. Sağlık muayenesiyle ilgili bilgilendirme yapılıyor maddede. Buradan okuyabilirsiniz. Ben Bizle alakalı olan, yani bugün askerliğe elverişli olmayanlara bakacağımız için bununla alakalı olan maddeye bakacağım, maddelere bakacağım. Şimdi ben baktım, 6. maddeden başlayacağız arkadaşlar. Şuradan bakın. Görme engelli arkadaşlar için okumaya başlıyorum. Diğer arkadaşlar da dinleyebilir, takip edebilirler. Böyle bir video olacak bugün. Madde 6. Şimdi bir de askerlik hani sadece erkeklerle alakalı gibi görünse de erkeklerle alakalı değil arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Çünkü mesela erkek adam askere gidiyor. Arkasında eşi olan var, annesi, babası, kız kardeşi, akrabaları, kardeşleri, bekleyenleri olanlar var. Yani herkesle alakalı bir durum. Baştan aşağı kadın, erkek, çocuk, yaşlı, genç, bütün herkesle alakalı olan bir durum. Bu yüzden askerlik çok önemli bir vatani görevimizdir. Bizler de sağlıklı olup askere gitmek isterdik ancak Allah'ın bize vermiş olduğu bu rahatsızlıklardan ötürü askerliğe elverişli değildir raporu verildi bizlere rahatsızlığımızı. Allah bütün hastalara da şifa versin. Şimdi okumaya başlıyorum. Gruplandırma madde 6 diyor bakın. 1. Askerlik çağına giren yükümlüler yoklamaları sonucunda aşağıda açıklanan askerliğe elverişli olanlar ve askerliğe elverişli olmayanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Yani diyor ki askerliğe gidebilecekler ve gidemeyecekler diyor. Bakın onu okuyalım. Askerliğe elverişli olanlar sağlık yetenekleri bakımından hiçbir hastalık ve arızası bulunmayanlar ve hastalık ve arızaları hastalık arızalar listesinin A dilimlerine girenlerdir diyor. Elverişli olmayanlar kimlermiş? Hastalık ve arızaları hastalık ve arızaları listelerinin B ve D dilimlerine girenlerdir. Bu B ve D ve A'ya bakabilirsiniz. Aşağıya doğru iniyorum. Yoklama dışında yapılan sağlık muayeneleri. Yoklama arıza ve hastalıkları tespit edilmemiş olup sevk sırasında rahatsızlığını beyan edenlerle yoklama kaçağı ve bakaya yükümlülerin muayeneleri askerlik şubesinin bulunduğu yerde öncelikli varsa kayıtlı olduğu aile hekimi tarafından yapılır diyor. Bu şekilde askeri hastanelerde bulunan tek tabip tarafından yapılır. Aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Bakalım yurt dışında yaşayanlar arkadaşlar var ise onlarla alakalı bakın askerliği elverişlidir, elverişli değildir, ertesi yıla bırakma gibi maddeler de var. Madde 8, ona da bakabilirsiniz. 9. maddeye bakalım. Madde 9. Askerliğe elverişli olan ve olmayanlar hakkında yapılacak işlemler nelerdir diyor. Madde 9. Yoklamaları sırasında geçici sağlık kurullarınca ve asker hastanesi sağlık kurullarınca askerliğe elverişli olmadığı tespit edilen yükümlüler askere alınmazlar. Hastalık ve arızalarının tedavi ve nekahat hallerinde olması nedeniyle geçici olarak askerliğe elverişli olmayan yoklamaya tabi yükümlüler hakkında ertesi yıla bırakma, sevki tabi olanlar hakkında sevk geciktirme kararı verilir diyor. Ve düzenlenen rapor onayın makamına gönderilir. Yani diyor ki şunu demek istiyor. Şurada bakın geçici olarak askerliğe elverişli olmayan yoklamaya tabi olan yükümlüler diyor ertesi yıla bırakılabilir diyor. Yani askerliğe elverişli rapor değildir raporu verilmeyebilir. Ertesi yıla bırakma raporu verilebilir diyor veya sevk geciktirme kararı verilebilir diyor arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Geçici Sağlık Kurulu raporu madde 10.
Sağlık durumları askerliğe elverişli olmayanlar ile geçici hastalık ve arızalarından dolayı ertesi yıla bırakılanlar sevki gecikenlerin askerlik şubesi geçici sağlık kurulunca düzenlenen raporları askerlik şubesi rapor defterine işlenir. Askerlik şubesi geçici sağlık kurulu tarafından tanzim edilen ertesi yıla bırakma veya sevk geciktirme kararlı sağlık raporları askerlik şubesinin bağlı olduğu asker alma bölge başkanlığınca askerliğe elverişli değildir kararlı sağlık raporları ise Milli Savunma Bakanlığı Sağlık Dairesi Başkanlığı tarafından onaylanması kesinleşir diyor. Onaylandıktan sonra kesinleşir diyor. Askerliğe elverişli olmayan erbaş ve erler hakkında yapılacak işlemler bakalım. Madde 11. Askerliğe alındıktan sonra asker hastanelerinin sağlık kurullarından elverişli değil kararı alan erbaş ve erlerin ön raporları kayıtlı bulunduğu askerlik şubesine ve birliklerine gönderilir. Yani hastane karar verdikten sonra bu rapor diyor birliklerinize gönderilir diyor arkadaşlar. Kesinlik kazanıncaya kadar sıhhi izinli sayılırlar diyor. Geçici hastalık ve arızalar tespit edilen yükümlü erbaş ve erlere yapılacak işlemler. Az önceki önemli olan maddelerden bir tanesi. Bakalım arkadaşlar. Geçici hastalık ve arızaları olan yükümlüler hakkında ertesi yıla bırakma ve sevki geciktirme. Erbaş ve erler hakkında ise hava değişimi ve istirahat işlemlerinden biri yapılır. Bu işlemleri gerektiren hastalar, hastalık ve arızalar, hastalık ve arızaların listeleri C diliminde gösterilmiştir diyor. Ertesi yıla bırakma. Yoklamada veya yoklamadan sonra gönderildikleri sağlık kurullarında yapılan muayeneleri sonucu geçici bir hastalık veya arızaları tespit edilenlerin hakkında ertesi yıla bırakma işlemi yapılır. Ertesi yıla bırakma kararında ilgili uzman tabip ve sağlık kurulunca tıbbi seyri göz önüne alınır. Belirli bir süre takip edilmesi halinde hastalığın gidişatında düzelme varsa diyor. Hastalık arızalar listesinde yer alan maddenin hastalığın değerlendirilmesinde değişiklik ihtimali öngörülüyorsa, yani hastalığı değişebilirse, iyileşebilirse diyor, ertesi yıla bırakma işlemi uygulanır diyor. Sevk geciktirme. Madde 14. Yoklamalar neticesinde askerliğe elverişli oldukları tespit edilenlerden sevkleri esnasında rahatsızlanan veya rahatsız olduğunu beyan eden yükümlüler hakkında askerlik şubelerince sevk edilecekleri sağlık kurumlarından alacakları sağlık raporunun sonucuna göre geçici sağlık kurulları ve askeri hastaneleri tarafından sevk geciktirme işlemleri yapılır. Bu da arkadaşlar gene sevk geciktirme de az önceki maddeye benzer bir madde. Madde 15 var. Askerlik şubelerinde birliklerinin sevklerinden sonra geçici bir hastalığı tespit edilenler diyor. Hava değişimi veya istirahat işlemi yapılır diyor. Yani askerliğe elverişli değildir rapor verilmese dahi diyor. Sevklerinden sonra geçici bir hastalığı varsa diyor, bunlara hava değişimi veya istirahat izni işlemi yapılır diyor arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Sağlık kurulu raporlarına itirazlar. Madde 16. Yoklamada sevki esnasında ya da silah altında yapılan muayenelerin neticesinde haklarında verilen sağlık raporlarına itiraz edenler hakkında yapılacak işlemler TSK personelinin sağlık muayenesine ilişkin mevzuata göre yürütülür.
Bunlardan sevke tabi olan yoklama kaçağı ve bakayalar tertip edildikleri birliklerine derhal sevk edilir. Aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Hastalık ve arızaların birleşmesi madde 18. Yükümlü erbaş ve erlerde tespit edilen ikiden fazla hastalık veya arıza sekelleri ayrı ayrı olarak hastalık ve arızaları listesinin dilimleri kapsamında askerliğe elverişlidir kararı gerektiği halde bu hastalık ve arızaların bir arada bulunması kişinin askerlik görevini yapmasına engel olacak nitelikte ise bu kişi sağlık kurullarınca askerliğe elverişli değildir kararı verilir. Sınır vakalarda karar yetkisi var burada. Yükümlü erbaş ve erlere yapılacak diğer işlemler yazıyor. Onu da okuyalım son olarak. Madde 20. Geçici hastalık ve arızalı olanlar hakkında hastalıkları geçinceye kadar ve sekel halinde gelinceye kadar sevk geciktirme, ertesi yıla bırakma veya hava değişimi işlemleri yapılır diyor arkadaşlar. Buradan mevzuata girerek siz de diğer detaylara arkadaşlar bakabilirsiniz. Bakın 3. bölüm var, aşağıya doğru iniyor. Bizim için önemli olan madde 6'dan madde 20'ye kadar askerliğe elverişli değildir ile alakalı maddeler burada. Tekrar göstereyim madde 6'yı. Bakın şuradan başlıyor. Madde 6 gruplandırma diyor ya, bakın buradan başlıyor. Madde 20'ye kadar devam ediyor. Arkadaşlar kısaca şöyle özetleyebiliriz biz bu askerliğe elverişli değildir olayını. Senin sağlık kurulu raporun olabilir. %70 olabilir. %60 olabilir. %30 olabilir. %35 olabilir. Senin askerliğe elverişli değildir durumuna senin sağlık kurulu raporun karar vermez. Buna seni askeri hastaneye sevk edilirler askeri muayenede. Askeri hastanede yapılacak sağlık heyetine girersin. Heyetteki doktorların kararı sonrasında, TSK doktorlarının kararı sonrasında askerliğe elverişlidir veya elverişli değildir. %70 ile askerliğe de gidebilirsin. %20 ile %30 da askerliğe de gitmeyebilirsin. Hastalığına bağlı, hastalığının durumuna bağlı, hastalığının derecesine bağlıdır bu. Bu şekilde kısaca özetleyebiliriz arkadaşlar. Özetlemiş olalım. Ve videomuzun da burada kısaca sonuna gelmiş olalım. Kanalımızdan da arkadaşlar diğer tüm videolara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.